Merhaba arkadaşlar, benim, benim kanalımda arkadaşlar intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoyu birazcık kısa yapacağım. Çünkü üç modu var. Önce bir Viva videoya giriyoruz. Evet, sonra düzenle diyoruz. Tabii ki Chrome'dan da birkaç tane introlar bakmamız lazım. Ben bir tane bundan seçmiştim Chrome'dan. Böyle.
Uyandın mı Mine? Gel sen de otur.
Mesela bunu seçelim.
Hareketsizlikten şişman oldun.
Tamamlandı diyoruz.
Artık yemek yapmıyorum Mine. Buzdolabında bir şey varsa yiyebilirsin.
Düzenle diyoruz. Sonra yazı diyoruz. Buraya da sonra böyle T yapıyoruz. Yani istediğimiz istediğimiz zaman böyle bir şeyler yapabiliyoruz. Ama ben şu anda yazıyorum. Ben buraya ne yazayım? Samsung oyuncu.
Ben böyle tembel tembel mutluyum.
Samsung oyuncu. Samsung oyuncu. Tamam. Şimdi ben de
Arkanı dön, gözlerini kapa.
burada
Kadar say.
burada ben de böyle kanalımın adını oyuncu diye yaratıyorum.
Sana küçük bir oyun yaptık.
Evet, işte Samsung oyuncu Galaxy S S I. İşte böyle bir işte normalde ben böyle bir intro seçtim ama siz başka bir intro seçeceksiniz. Veya bunu da seçebilirsiniz.
Üstüne düşeni yapmalıdır.
Şimdi bunu da T yapalım ben. Ha doğru ya, bunda varmış. O yüzden bunu.
Beraber her şeyi eski haline getirelim.
Evet hadi.
Gene mi sen? Hadi çek git.
Tamam, şimdi bunu bırakıyoruz. Geri ben T diyorum.
Boşuna uğraşma. Kovalamayacağım seni.
Oyuncu.
Uykum da geldi.
Şimdi azıcık büyütelim şunu. Azıcık da kısaltalım dur. Heh. Samsung oyuncu. Samsung oyuncu diye oldu. Abone ol, sıfır beğen, like'ı da ben yapmıştım. Arkadaşlar ve işte bu kadar intro.
Tabii ki babacığım.
Şimdi bakalım intromuzu izleyelim. Şimdi bakalım intromuz nasılmış.
Çok neşeli. Evet Mete, hatta gidiyoruz. Babanız da nerede kaldı? Galip ne yapıyorsun? Bunlar da ne? Baba çok komik olmuşsun.
Bir maceracı.
İşte bu kadar. Ve intromuz hazır halde. Şimdi değil. Sonra buna basıyoruz. Kaydet diye.
Yanımızda götürebilir.
Dur. Böyle. Böyle turuncu şeye böyle paylaş diye basıyoruz. Galeriye kaydetmek diyoruz. Yani en üsttekine tıklıyoruz. Sonra azıcık bekliyoruz.
Anne, baba, Mete. Çok eğlenceli. Dünyayı gezen bir
Ve işte intromuz hazır. Evet arkadaşlar, bir videodan sonra geliyorum. Bay bay.